Kimya bölümü deyince aklımıza aslında direkt kendi yaşantımız aklımıza gelebilir. Günlük yaşantı içerisinde içtiğimiz sudan yediğimiz yemeğe kadar, aldığımız havaya kadar aslında her şey kimya ve kimyasallardan oluşmakta böyle bakıldığında. Özellikle bizim bölümümüze gelen öğrencilerimiz için şöyle de bir şeyimiz var. Öncelikle bu molekül yapıları, kimyanın ne olduğu, bileşikler vesaire bunlar hakkında detaylı bilgiler elde edecekler. Sonrasında kavramlar konusunda, işte periyodik cetvel konusunda vesaire belirli kavramları öğrendikten sonra aslında bunların laboratuvarda uygulanışlarını görecekler pek çok açıdan. Dersler, teorik dersler ve laboratuvarlarla birlikte yürüttüğümüz çalışma programımız var. Daha çok öğrencilerimizin mezun olduktan sonra özellikle laboratuvar konusunda eğitimli, deneyimli olmalarını arzu ediyoruz. Dolayısıyla hem teorik anlamda hem de pratik anlamda uygulamalarla birlikte buradan kimya mesleğini öğrenmiş birer insan olarak mezun olacaklar. Kimya mühendisliği şöyle, aslında mutfakta olan daha çok kimyagerler. Mühendislerimiz daha ziyade endüstriyel tasarım yapan, daha ziyade teknik çizimleri yapan bölüm. Tabii ki onların da kimya bilgileri var ama bizim kadar kimya mutfağında deneyimli değiller. Biz daha çok kimya ve kimyasal bileşiklerle daha iç içeyiz. Aslında şöyle, temel bilimlerin asıl hedefi de bu. Yani doğaya, bilime karşı ilgisi, merakı olan, sorgulayan, işte yediğimiz, içtiğimiz yiyeceklerden giydiğimiz kıyafetlere kadar meraklı olan herkesin tercih edebileceği bir bölüm. Çünkü gerçekten burada her şeyi işin mutfağında öğrenmiş olacak. Neden bizi tercih etmeliler? En önemli özelliklerimizden biri öğrenci sayımızın az olması. Yani butik bir bölümümüz biz. 30 kişilik bir kontenjanımız mevcut. 59 kişilik bir akademik kadromuz var. Dolayısıyla bakıldığında öğrenci başına neredeyse bir öğretim üyesinin düştüğünü söyleyebiliriz. Durum böyle olunca öğrencilerimiz özel ders niteliğinde derslerini alıyorlar. Çok az sayıda özel sınıflarda deneyimli, alanlarında deneyimli hocalarımızdan ders alma fırsatlarına sahipler. Aynı zamanda bölümümüz laboratuvar altyapısı olarak da oldukça güçlü. 32 tane araştırma laboratuvarımız var.
Öğrencilerimiz 1. 2. sınıftan sonra özellikle 3. ve 4. sınıflarda bu araştırma laboratuvarlarını kullanabiliyorlar. Birebir asistanlarımızla veya hocalarımızla çalışmalar yapabiliyorlar. Aynı zamanda burada yürütülen pek çok projede de görev alma şansları var. Dolayısıyla hem teorik açıdan hem de pratik açıdan öğrencilerimize iyi ve kaliteli bir eğitim sunuyoruz. Öğrencilerimiz buraya geldikten sonra farklı bölümlerle çap ve yan dal gibi pek çok aslında onlar için olanaklar da sunuyoruz. Öğrencilerimiz kendi derslerinde başarılı oldukları ve belli kriterleri sağladıkları ölçülerde farklı bölümlerde yan dal ve çap yapabiliyorlar. Özellikle zaten biliyorsunuz bilimin dili genellikle ortak bir dil kullanılıyor bütün dünyada ve bu dil de İngilizce olarak karşımıza çıkıyor. Böylece bölümümüzden %100 İngilizce ile mezun olan bir öğrenci dünyanın her neresine giderse gitsin, ister lisansüstü araştırmalar için veya okurken staj yapmak için veya yine okurken Erasmus'la herhangi bir ülkeye gittiği zaman açıkçası dil açısından herhangi bir problem yaşamıyor. Kaldı ki sonrasında mezun olduktan sonra da şu anda biliyorsunuz bütün hemen hemen her yerde İngilizce isteniyor. Özellikle uluslararası firmalarda İngilizce bilirlik tercih edilen bir sebep. Özellikle biz çevre açısından baktığımızda burada hakikaten kimya sektörünün en yoğun olduğu çevrelerden biri. Boya sektöründen tutun, tekstil, savunma sanayi, çok farklı sektörlerde iş bulabiliyorlar. Şöyle söyleyebiliriz, bizim öğrencilerimiz daha mezun olmadan önce pek çok firmadan zaten bize istekler geliyor ve sonrasında da biz öğrencilerimizi o firmalara yönlendiriyoruz. Tabii ki girişimci de olabilirler, bu imkanları da var. Özellikle üniversitede aldıkları dersler sırasında özel derslerle onların girişimci olmalarına da destek oluyoruz. Özel bilgiler de veriyoruz. Böyle de imkanlarımız var. Yine tabii ki kamuda istedikleri gibi çalışabilirler. Akademik kariyer de yapabilirler. İster burada, isterse başka bir üniversitede veya işte Türkiye dışında herhangi bir üniversitede de yine akademik hayatlarına devam edebilirler. Özellikle biraz önce de söylemiştim. Biz 2017 yılından itibaren lisans öğrencisi aldık. Onun öncesinde asıl hedefimiz Türkiye'deki tüm üniversiteler için akademisyen yetiştirmekti ki bunu da başarıyla yürüttüğümüzü düşünüyorum. Şu anda Türkiye'nin her yerinde, üniversitelerde buradan yetişmiş akademisyenler görev yapıyorlar. Bölümümüz öyle diyelim konum itibariyle tam İstanbul ve Kocaeli'nin ortasında yer alan bir bölgede. Baktığınızda etrafımızda çok fazla sayıda OSGB mevcut. Aynı zamanda pek çok firmalar var. Zaten öğrencilerimiz staj yaparken hiçbir sıkıntı çekmiyorlar. Özellikle firmalar konusunda hemen hemen her firmada boya sanayi olabilir, taşıt yan sanayi olabilir, polimer fabrikaları var vesaire, temizlik malzemeleri üreten firmalar var. Hepsinde kolaylıkla iş bulabiliyorlar. Stajlarını da bu şekilde yapıyorlar aslında. Hatta bizim şöyle bir şeyimiz de var. Bizde biliyorsunuz 7+1 sistemi uygulanıyor. Yani öğrencimiz eğer isterse son dönemini 3 aylık 14 haftalık periyodunu, 16 haftalık periyodunu bir sanayi kuruluşunda çalışarak geçirebiliyor. Böyle de bir avantajımız var. Ben her zaman şunu söylemek istiyorum. Eğer ki sevdiğiniz işi yaparsanız hiçbir zaman çalışmış olmazsınız. Örneğin ben üniversite tercihlerimi yaparken 12 tercih yaptım ve hepsini kimya üzerine yaptım. Sevdiğiniz mesleği seçmenizde, kesinlikle yapabileceğinize inandığınız mesleği seçmenizde fayda var. Sakin olmakta da fayda var kesinlikle. Çünkü hepimiz, herkes bu yollardan geçiyor. O yüzden fazla stres yapmadan ama kendiniz için bir hedef belirleyerekten sınava hazırlanmanız bence en güzeli. Sonrasında da doğru tercihler, doğru meslek tercihleri size hedefinize yönlenecektir diye düşünüyorum. Hepinizi üniversitemize, bölümümüze bekliyoruz.